Hayrola? Ne kaynatıyorsunuz bakayım?
Hususi.
Sen küstün mü bana?
Küssem de fark etmez ki. Ne de olsa umurumda değil artık. Arkadaşın olarak görmüyorsun bizi.
Artık yaşına uygun bir arkadaş buldun nasıl olsa.
Sir Alexi.
Burada sessizce ağladığın gecelerde o yoktu yanında. Ben vardım. Bir derdim olduğunda gelip senin omuzunda ağladım ben. Fakat sen şimdi ne yapıyorsun? Lüzumsuz, gereksiz bir yığın gevezelik edip derdini asla bizimle paylaşmıyorsun. Kendini açmıyorsun. Madem bizi arkadaşın olarak görmüyorsun, biz de öyle yapalım o zaman.
Evet. Siz benim arkadaşım değilsiniz. Siz her biriniz benim kardeşim gibisiniz.
Arkadaşlıktan sınıfta kaldın, bari dersten kalma. Açık. Çekirdek aile nedir? Kardeş nedir? Arkadaş nedir? Hayat bilgisi, ünite 1.
Ha, öyle sermestim ki idrak etmesem dünya nedir?
Beni çağırmışsınız masör.
Bon. Murat Bey artık kızına ders vermeni istemiyormuş.
Kovulmuş muyum yani? Sebep? Bilmeden bir kusurum, bir hatam mı olmuş?
Maalesef bu kadarını söyleyebilirim. Ayrıca verdiği ücreti de geri talep etmeyecekmiş.
Kendisi evde mi şu an? İyi. Gidelim o halde. Neyse derdi yüzüme söylesin.